Sevgilim. Ne oldu? Gel, geç içeri. Gel. Duru. Bir tanem ne oldu? Niye ağlıyorsun?
Sen haklıydın.
Hangi konuda?
Annem. Annem konusunda. Ama biliyor musun? Hazal bile haklı çıktı. Ben aslında kim olduğumu bile bilmiyorum. Sahi. Sence ben kimim Tuna?
Duru.
Birini mi çağırdın?
Tuna, Duru burada mı?
Öyle. Gel.
Duru? Duru. Burada olacağını tahmin etmiştim.
Niye geldiniz?
Senin için yani çıkarken çok iyi değildin. Ben belki konuşmak istersin diye.
Acıdınız değil mi bana? Yazık bu kıza mı dediniz?
Asla. Senin asla acınacak bir halin yok.
Nasıl yok ya? Annem bana yıllarca yalan söylemiş. Aptal yerine koyulmuşum ben.
Annen belki sana açıklayacak fırsatı bulamamış olabilir.
Fırsat mı bulamamış? Ne fırsatı bekliyormuş ki?
Yani bazen doğru zamanı bekler insan. Belki annen de öyle yapmıştır.
Doğru zaman. Neyi beklemiş? Büyümemi mi beklemiş annem benim? Çocuk muyum ya ben? on yaşında mıyım? Benim öz annem yıllarca beni kandırmış. Her konuda bana yalan söylemiş ya. Gittiği okul, arkadaşları, yurt dışı seyahatleri, yaşadığı şeyler, her şey yalanmış benim annemin.
Belki mecbur kalmıştır. Yani, yani sana belki söylemek için doğru zamanı bulamamış olabilir. Yani gerçekten kim olduğunu, nereden geldiğini söylese belki ondan vazgeçersin, onu istemezsin diye düşünmüş olabilir.
Sizce ben annemi Berrin Aksoy olduğu için mi seviyorum? Güçlü olduğu için mi? Başarılı olduğu için mi seviyorum? Ben onu annem olduğu için sevdim. O ben Gülsüm'üm deseydi de onu sevecektim ben. Zaten asıl kızdığım konu da bu ya. Benim nasıl böyle bir şey anlayamayacağımı düşünmüş. Neyse. Tuna benim biraz dinlenmem lazım.
Tabii ya.
Çok kötü oldu. Her şey üst üste geldi. Çok sarsıldı.
Mavilim ben dayanamıyorum artık. O ağladıkça benim kalbim parçalanıyor.
Ya benim? Ya benim? Oğlum, yüzüne bakıyorum. Annem, yavrum. Ben senin yanındayım, ağlama artık. İyi ol. Dememek için kendimi çok zor tutuyorum. Sarılmak istiyorum. Sımsıkı sarılmak istiyorum ama yapamıyorum. Berrin arıyor.
Aç bir bakalım.
Ah, efendim Berrin.
Melike. Duru'yu bulamıyorum ben. Her yere baktım, hiçbir yerde yok. O çocuğa gitti diye düşündüm, Tuna'ya. Benim onu bulmam lazım.
Tamam, sakin ol bir. Duru burada, Tuna'da. Ben de buradayım.
Nasıl yani? Nasıl? Sen de mi oradasın? Sakın bana fırsattan istifade her şeyi anlattım deme sakın.
Merak etme, hiçbir şey konuşmadım.
Tamam, tamam. Konum atar mısın? Ben de geleceğim. Melike. Melike bak, yalvarmamı mı istiyorsun? Yalvarayım, ayaklarına kapanayım gerekirse. Ama lütfen benim kızımı görmem lazım, lütfen.
Tamam, tamam. Konumu gönderiyorum. Gelirsin.
Tamam.
Ya neden yaptın Mavlim böyle bir şey?
Ben Duru'nun annesinden nefret etmesini istemiyorum ki. Bu bana hiçbir şey kazandırmaz. Benim istediğim tek şey Duru'nun yüzü gülsün. Ben başka hiçbir şey istemiyorum.
Sağ ol canım.
Ne demek?
Hah, Berrin geldi.
Duru inşallah çok kızmaz bize.
Nerede? Ha? Nerede? Duru nerede? Lütfen Melike söyle ne olursun.
Sakin ol.
Lütfen doğru söyleyin.
Buradayım. İstemiyorum. Sen bana değil bana söylediğin yalanlara sarıl. Neden çağırdınız onu buraya ya? Neden anneme burada olduğumu söylüyorsunuz?
Duru lütfen bir sakin ol. Bence anneni bir dinlemen lazım.
Neyini dinleyeceğim ya ben? Bu zamana kadar hiçbir şey anlatmamış. Bundan sonra da anlatmasın. Ben gidiyorum.
Nereye, nereye?
Senin olmadığın herhangi bir yere.
Duru lütfen. Ne olur gitme. Lütfen. Beni bırakma, beni terk etme. Ben sensiz ne yaparım? Ne yaparım Duru, zaten perişanız. Ne olursun gitme.
Bak her seferinde aynı şeyi yapıyorsun ya. Her seferinde senin korkuların, senin yaşadıkların, senin duyguların.
Tamam.
Ya biz seni konuşmaktan senin bana yaşattığın acıları konuşamıyoruz anne.
Tamam.
Yeter artık. Ben daha fazla bu yalanları duymak istemiyorum.
Nasıl? Hoşuna gitti mi?
Ne diyorsun sen Berrin? Ha? Telefonda Duru'nun burada olduğunu ben sana söyledim. Sana ben konum gönderdim.
Ne kadar da örnek bir davranış. Bravo. Bravo. Sen Duru'nun konumunu gönderdin çünkü beni istemeyeceğini biliyordun değil mi? Aradığın fırsat ayağına geldi.
Berrin, bence sus. Daha fazla konuşma. Eğer böyle konuşmaya devam edeceksen sussan iyi edersin.
Yapma. Yapma, içten içe ne kadar sevindiğini biliyorum. Al. Al işte. Duru koptu gitti benden. Sonunda istediğin oldu.
Ne diyorsun sen ya? Neye sevineceğim ben? Ha? Benim çocuğumun mutsuz olmasına mı sevineceğim ben? Benim yavrumun kalbinin kırılmasına, bu hale gelmesine mi sevineceğim? Bak daha hala burada durmuş benimle laf yarıştırıyorsun Berrin. Kalkıp gitsene kızın peşinden, gönlünü al. Hadi. Hadi sene.